Niye kızıyorsun sen yine sabah sabah?
Sabah sabah kızıyor kendi kendine.
Kabak. Bak gülüşe bak gülüşe. Hemen üstüme gel.
Ya nasıl duruyor?
Günaydın bebeğim.
Günaydın.
Sarı kuzum.
Efendim?
Nasılsın anneciğim?
İyiyim.
Bak bak.
<laughs>
Bugün neşesi yerinde ama.
Evet, çok iyi.
Evet, çünkü geç kalktı.
Evet.
Saat onda kalktı küçük bey bugün. Onda mı kalktı sen anne bugün onda?
Uykusunu aldı.
İyice aldı. Evet dediğin doğru, uykusunu iyice aldı. Benim oğlum da geç kalktı.
Evet.
Kaçta kalktın sen bugün?
Ay ben dokuzda yaptım. İşi şey yaptım, uyandım.
Dokuz buçuk.
sekizde alarmım çaldı.
Sekiz buçukta alarmı çaldı, evet.
Evet, onu kapattım. Yarım saat böyle dolana dolana bir hal oldum. Uyuyamadım, ben de kalkayım dedim.
Döne döne.
Evet, döne döne.
<laughs> Üzerime dur çıkamadı, dur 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 dur. Sendeki keyif kimsede yok vallahi. Oh ne güzel. Saçlar yavaş yavaş çıkmaya başlamış anne. Saçlar yavaş yavaş çıkmaya başlamış. Bak.
Hmm, çok tatlı.
Değil mi? Herkese merhaba, herkese günaydın arkadaşlar. Hepinize günaydınlar. Bak ayağını nasıl yere vuruyor ya.
Günaydın.
Günaydın. Topuğu da acımıyor bunun.
Topuyla vuruyor. Ayağını şu an altıyla vuruyor.
Bazen topuyla vuruyor, bazen ayağının altıyla vuruyor. Bak emzik nereye gitti gördün mü?
Evet. Bugün benim, daha doğrusu dün bulduğum bir şey göstereceğim size.
Evet, dün İsmail ödevde şey, Berna ablam sordu.
Hı hı.
Onu biraz sonra yaparız, tamam.
Ben ablam söylemedi, ben kendim buldum.
Ha, kendisi bulmuş.
Kullanmadığınız bir çorabınız varsa onu nasıl toka yaparsınız?
Kullanmadığınız çoraplardan toka yapacağız biz bugün İsmail'le beraber. Dün akşam da söyledim. Dün akşam biraz geç olduğu için yapamadık. Bugüne sarkıttık. Evet, <laughs> o şekilde. Tekrardan günaydınlar diyelim. Şu küçücük bir paşayla. Mübarek Ramazan ayımızın da artık son günlerine girmişken arkadaşlar hepimize oh kucak dolusu günaydınlar diyelim. Değil mi anneciğim? Bak ne yapacağını şaşırdı. İnanın ki ne yapacağını şaşırdı. Enerji fazlası var bu çocukta. Yatıyor.
Enerji
Gel. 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 Ders yapacağız değil mi bugün? Ders deyince İsmail'in suratı. Düp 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 düp. Gülümse.
Selam.
Ama zoraki bir gülümseme.
Öpme annem. Ay bırak gel öpme sen, gel anneciğini öp. Gel anneni öp sen. Öpme sen onu, öpme. Değil mi annem? Bak mızırdanıyor arkada.
Aa.
İsmail'i kıskanıyor bana sarıldı diye. Çekil diyor İsmail'e. <laughs>
Dur. Şimdi. Heh, bindim. İşte tırlamıyor. Hakan bak. Vın vın vın. Bak Hakan. Vın vın. Sinir olmuyor. Genelde böyle ben böyle yaptığımda beni ittirip şey yapıyordu. İttiriyordu. Ha şimdi hiç ittirmiyor. Vın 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 vın. Vın vın. Çekil diyor. Ha, çekil. Bak ittirdi, böyle ittiriyor. Hakan. At bana. At bana. At bana. At. At. At hadi. At hadi. At hadi. At. At hadi. At. Hakan. At bana. Bak böyle yapıyor. Atmıyor. At. Bugün televizyon seyrediyoruz.
Evet arkadaşlar, İsmail'le beraber mutfağımızdayız. Bugün İsmail'le beraber ne yapacağız?
Evet. Ne yapacağız?
Tatlı yapacağız. Tulumba tatlısı yapacağız biz bugün.
Tatlı.
Akşama ne yiyeceğiz?
Balık.
İsmail balığı çok sever.
Hem de çok nasıl severim bilmezsiniz.
Nasıl severim bilmezsiniz. Bir balığı iki saatte yer.
Evet.
O balık artık beni ye diye İsmail'e yalvarıyor. O kadar balık sever yani, değil mi annem?
Evet.
İsmail dedim ki bugün balık yiyeceğiz dedim. Şöyle bir kara kara düşündü bir.
Ve şimdi şey diyorum, böyle içimden güzel diyorum, tadı güzel geliyor.
Hiçbir balık çeşidi sevmez İsmail hiç.
Hayır, hamsiyi seviyorum.
Hamsi sevmiyorsun. Hamsi yok da mı orada?
Hamsi olsaydı alırdık herhalde.
Ama uskumru da çok güzel.
Ben hiç tatmadım diye biliyorum. Tattım mı bilmiyorum.
Evde sürekli olarak uskumru pişer bizim. Ben uskumruyu acayip derecede çok severim. Hamsi ve uskumru pişer. Ham, uskumru şöyle büyük bir balık alıp da sana ben kılçıklarını ayıklayıp da koyuyordum ya tabağına sürekli olarak.
Hı hı.
O balık.
O balık mı?
Evet.
Ha, seviyorum onu.
Seviyormuş ama neyse seviyor. Tulumba tatlımız için arkadaşlar bir su bardağından biraz iki yemek kaşığı kadar fazla un. Sen bir şey mi söyleyeceksin söyle.
Yumurtaları ben kırabilir miyim içine?
Yumurtalar hamur piştikten sonra kırabilirsin. Ben seni çağıracağım, tamam mı?
Ben de resim yapıyordum. Bir de Hakan'a bakıyordum.
Tamam anneciğim. Bir de Hakan'a bakıyor. Kardeşine bakıyor sağ olsun. Bir yemek kaşığına yakın tereyağı, bir buçuk yemek kaşığı irmik, bir çay kaşığı şeker, yarım çay kaşığı tuz, bir yemek kaşığı kadar limon suyu, iki adet de yumurtamız var. Ha, bir su bardağı da suyumuz var arkadaşlar. Zaten şerbetimi ben hazırladım ve soğumaya bıraktım. Şerbetimiz bire bir, bir buçuk su bardağına, bir, bir buçuk su bardağı şekere, bir buçuk su bardağı suyu kaynattım. üç dört yemek, üç dört damla da limon suyumuzu ekledim. Limon suyumuzu da ekledim. Bir de konuşabilsem. İlk önce ocağımızı açıyoruz ve bir su bardağı suyumuzu tenceremize alıyoruz. İçine tereyağı, tuzumuzu ve şekerimizi ekliyoruz ve tereyağımız erinceye kadar suyumuzu kaynatıyoruz. Suyumuz kaynadıktan sonra unumuzu ekliyoruz ve hamurumuzu hazırlamış oluyoruz. Hamurumuzu hazırladıktan sonra soğumaya bırakacağız. Yani dinlendireceğiz. Dinlendirdikten sonra ve sonra da iki adet yumurtamızı da içine kıracağız. Yani bu aynı ekler hamuruna biraz benziyor. Ekler hamurundan tek farkı limon suyunun ve irmiğin olması. Sonradan da limon suyunu ve irmiğini de ekleyeceğiz. Sen bir şey mi diyecektin?
Yok.
Sanki sen bir şey diyecekmişsin de ben senin lafını kesiyormuşum gibi oldu.
Kesme. Gidebilir miyim?
Nereye gideceksin? Ha, sen yumurtaları kırmak, kıracağın zaman mı geleceksin?
Evet.
Tamam, yumurtalar hazır olduğunda ben sana haber veririm, tamam mı? Gel hadi. Hadi sen resmine devam et bakalım.
Kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, tulumba tatlımızın hamuru soğurken şimdi İsmail ile beraber İsmail'in öğrenmiş olduğu eski çoraplardan toka yapacağız.
Evet ama ben öğrenmedim, kendim buldum.
Ya öğrenmemiş, pardon, kendisi bulmuş. Söyle.
Evet. Şimdi iki tane kullanmadığınız çorap, bir tane makas.
Evet.
İsterseniz yapıştırıcı kullanabilirsiniz, isterseniz dikebilirsiniz orada kalan yerleri. Şimdi ilk önce bu çorabı giyeceğiz. Şöyle.
Çoraplar da soket çorapmış.
Evet. Bu tam bu sona gelen, şş, dur bir saniye. Tam sona gelen şu yerlerden şöyle kıvıracağız. Böyle kıvrılacağız. Burada kalan yeri şöyle sokacağız böyle. Buradaki tam ortasını şöyle şekilde keseceğiz şöyle.
Artı şeklinde diyor yani. Getir ben keseyim istersen.
Evet, şöyle.
Tabii makasımız keserse.
Evet. Bayağı bir günlük oldu. Ee, bayağı bir günlük oldu. Öyle.
Bayağı oldu değil mi makas ama hayatım? Tamam.
Şimdi kalan şu kısımlar, şu kısımlar var yani. Buradan bunları böyle katlıyoruz. İsterseniz yapıştırabilirsiniz, isterseniz de dikebilirsiniz. Böyle yaptık mı böyle, ama esnek bir çorap olması lazım. Şöyle oluyor.
Ha, bu esnek olmadı mı?
Ha, iyi bu. Tam bu kıvamında.
İyi mi? Getir ben dikeyim, sen diğerini yap bakalım.
Tamam.
Biz yapıştırmayacağız, biz dikeceğiz.
Evet.
Gel bakalım. Oldukça katlandı.
Hı. Kaşınıyor.
Bence şu çorabını çıkartarak yapsaydın daha iyi olurdu.
Tamam.
Kim kullanacak bu tokayı şimdi?
İstersen sen de kullanabilirsin. Anneannem de ya da ablam da kullanabilir.
Ben kullanırım. Şimdi bunu dikeyim, hemen takacağım, tamam mı?
Bir tanesini de şey yaparım ablam köyden geldiği zaman.
Ablana mı?
Yani evet abla bak ne kadar şey çok pahalı bir tane çora şey aldım sana, toka aldım sana.
Hayır, sana hediye toka, toka yaptım dersin canım, öyle deme.
Şakasına derdim. Değil mi?
Hı hı.
Değil mi?
İstersen şimdi yapınca ablana fotoğrafını atabilirsin.
Tamam. Şimdi makas.
Makasla sen kesme istersen, ben mi keseyim?
Makas da olur.
Ben de çorabı.
Hakan da var ya yanında.
Bunu eğer böyle büyük çoraplar olsaydı bunu yap yapsaydık böyle bu trambolin olarak da kullanılabilirmiş.
Ablam bunu veya büyük çorba yapsa, yaparsa bunları ablam topuz tokası olarak kullanabilir.
Evet.
Feyza'nın buna benzer daha da kalınlarından, bunun iki üç kat kalını topuz tokaları var. O şekilde de kullanabilir aslında, çok güzel olur. Bak topuz tokası arayıp duruyor. Evde hazır.
Evet. Mesela dur, şunu daha rahat olabilirdi şunu kullanmasaydı. Şöyle.
O delindiği zaman ondan da yapalım.
Evet. Dinlen çoraplarınızı bana getirin, annemle yaparız.
Tamam.
Böyle hem bu daha iyi olur.
Kim getirecek delinen çoraplarını?
Böyle, böyle anneannem falan kullanırsa, ablam, sen.
Tamam. Ben kullanırım, öyle bir sıkıntı yok.
Yani ben kullanmam, erkek olur yani, saçlarım uzun değil ya.
Bence bak bak aşağıya bakıyor, görüyor musun?
Erkek olur, erkeğim. Bak gene.
Dikiş kutusunu aşağıya koydum, onu almaya çalışacak şimdi. Bitti.
Bitti mi?
Hı hı. Dur şunu ipini de şey yapalım.
Çok güzel oldu.
Yapıştırdığın zaman yapışkan çıkabilir.
Evet. Böyle bir sıkıntı da var.
Ama bu daha rahat. Dikmek daha iyi. Şimdi hızlı hızlı diktik biz.
Bak.
Dur onu birazdan dikelim.
İyi oldu ya.
Bence de. Dur takayım ben onu.
Bildiğin toka oldu. Bak şu toka. Şu toka bu kadar ya. Esnek yine de. Şu kadar esneklik gider yine. O oldu aslında.
Nasıl?
Çok güzel.
Evet, ben bunu kullanayım şimdi, tamam mı? Dur diğerine dikelim biraz sonra. Getir onu ayıralım.
Bunu da ben hatıra olarak saklarım.
Tamam. Dikeyim de sen hatıra olarak sakla bunu.
Çorabımız artık eser kalmadı çorapta. Şöyle. Ha böyle yaptınız mı bir de normal halde de durabiliyor. Şöyle.
Evet arkadaşlar, tatlımızın hamuru soğudu ve dinlendi. Şimdi iki adet yumurtamızı ekleyeceğiz. Yumurtalarımızı teker teker ekleyeceğiz. Bir saniye. Şimdi ben makineyi çalıştırayım. Sen ekle bir tane, tamam mı? Şuradan ekle. Evet, son olarak da irmiğimizi ve limon suyumuzu ekliyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Pürüzsüz bir hamur elde edinceye kadar.
Şimdi düşündüm de bu yaptığımız çorabı değer, çorabı değerlendirdiğimiz şey yaptığımız tokayı bilezik olarak da kullanabiliriz.
Sen bileklik olarak kullanabilirsin.
Ay bileklik.
Değil mi?
Ben bileklik olarak kullanacağım. Böyle.
Evet arkadaşlar, hazırlamış olduğumuz tatlımızın hamurunu sıkma poşetimize aldım ve sıkma aparatıyla beraber kızdırdığım yağımda, kızartma yağımda yani sıvı yağda kızartacağım. Tatlımızı kızartırken ocağımızın altını açmıyoruz. Kısık ateşte kızartıyoruz ki tatlımızın da içi hamuru kıza-, iç hamuru pişsin diye yani.
Evet arkadaşlar, tatlılarımız pişti, hazır. Şu şekilde büyük de yaptım. Şimdi şöyle <laughs> biraz baya baya büyük oldu. Bazıları fazla kızardı. O anda yapamadım çünkü Hakan elimin altında dolandığı için biraz kötü. Fazla kızardı diyeyim, kötü olmadı. Şekiller o kadar güzel olmasa ama tatları eminim ki çok güzel olmuştur. Bir de en son posta şöyle küçük küçük lokmalık yaptım ki daha güzel olsun diye. Gel anneciğim. Nasıl?
Çok güzel.
İftarda hepimiz afiyetle yiyeceğiz değil mi anneciğim?
Evet.
Umarım sizler de beğenirsiniz ve severek yaparsınız arkadaşlar. Dediğim gibi şekilleri çok güzel olmasa da eminim ki tatları harika olmuştur. Biz de bunu iftardan sonra, yemeğimizden sonra tadacağız.
Evet.
Şimdi biraz dinleyelim. Dinlendikten sonra da akşam yemeğimizi ne yapıyoruz?
Yapıyoruz.
Ne yemeği yapıyoruz?
Balık.
Balık. Ne kadar böyle istekli söylüyorsun biliyor musun? Balık yapacağız desen şöyle bir.
Balık yapacağız.
Balık yapacağız. Günaydın. Nerede senin donun? Senin donun nerede donun? Hı? Islattın mı sen onu? Bak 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 bak, biberonu sadece var ya. Su içmek için değil, üstünü ıslatmak için alıyorsun. Getir şu elini bir silelim. Getir. Bak. Bak her yer getir. Islattın ya annem her yeri. Hı, stetoskopu da al. Hiç oyuncak yetmiyor zaten. Evde oyuncak hiç yok. Oynanmayacak şeylerle oynuyorsun. Gel İsmail'cim. İsmail yine çok sinirli. Sebep?
PlayStation'dan yeni açtım. on dakika oynuyorum. Hemen kapattı.
Bir de ders yapıyoruz.
Evet.
Niye bu kadar zor geliyor ders yapmak?
Çünkü iki gün önce birkaç kitap okuyorum. İki gün önce toplam kitap sekiz dokuz kitap bitirdim.
Ama sekiz dokuz kitabı da biriktiren sensin. Hani öğretmen bir günde sana bir kitap bitireceksin diye ödev vermeliydi. Bunları hep böyle biriktirdim, biriktirdim, biriktirdim. Şimdi bir günde sekiz, iki günden beri söylemiyorum değil, söylüyorum ve her söylediğinde sen sürekli isyan ediyorsun evde.
Ben sanki söylemiyorum ki.
Bağırıyorsun, çağırıyorsun, bugünkü gibi yapıyorsun.
Hayır. Bağırıyor, bağırmıyorum. Şimdi geçiyorum, ödevlerimi yapıyorum.
Hayır, hiç yapmıyorum.
Ya yapıyorum anne.
İsmail, şimdi hemen suçu benim üstüme attın ama. Ben miyim suçlu? Evet. Omuz silkildiğine göre evet. Hmm. Oynak balinam benim. Kara oğlum benim.
Çırılçıplak dolaşıyor yine.
Evet, altını ıslatmış baksana.
Nasıl ıslatmış?
Vallahi ben de bilmiyorum. Biberon da ıslatmış. Biberonla su içmiyor. Sadece üstünü ıslatıyor. Neyse ben balıkları kızarttıktan sonra akşam yemeğinden sonra ben onu bir yıkayayım böyle bir. Sen yıkamak istiyor musun?
Ben
Hı hı. Ama yarın yıkanacağız, tamam mı?
neden?
Kaplumbağa deden. Aa, hayır ama canım bak, bak yaz geldi, yıkanacağız anneciğim. Yıkanmaya da mı üşeniyorsun İsmail?
Seviyorum.
Evet, seviyorsun.
Bugün bugün yıkanayım o zaman.
Tamam, bugün yıkan anneciğim. Sen ne zaman istersen. Bugün yıkan, yarın yıkan, her gün yıkan. Hiç önemli değil. Bak bak. İyi Yasemin abla bize kızmıyor değil mi?
Evet. Aslı Hakan.
Hı?
Hakan Hakan deriz. Bu gitarı gösteririz gitarı. Bu gitarı bir yerden yere vuruyor deriz.
Gidiyor gidiyor. Gel buraya gel. Gel gel. De. Hakan. Oh, saatler olsun benim kuzularıma.
Teşekkür ederiz.
İyi günlerde kirlensinler. Oh ne güzel. Akşam duşumuzu da aldık. Rahatladık değil mi anneciğim?
Evet.
İsmail saçlar yine taranmamış.
Bak terleyeceğim şimdi.
Dağınık mı bırakıyorsun? Bak Hakan da dağınık bırakıyor saçlarını, gördün mü?
<laughs> Onun saçı yok ki.
Nasıldı balık?
Ha, yediğimiz.
Yok, tuttuğumuz.
Çok güzeldi.
Güzel miydi?
Ya iki saatte bitirdiğim şeyi bu sefer yarım saatte bitirdim.
Evet, inanın ki yarım saati geçti yemesi. İsmail bir tane balık yedi, uskumruyu yedi.
Evet.
Hakan bir uskumrunun da yarısını yedi. Maşallah.
Maşallah var.
İyi güzel yedi. Bak ilk defa balık yedi ve çok da güzeldi. Öyle şey yapmadı. Salatanın suyuyla beraber birazcık da ekmek mam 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 yedi. Ondan sonra da duş aldık. Bak ne güzel olduk. Tertemiz olduk değil mi anneciğim?
<laughs> Bak ya. <laughs>
Onu kopartalım onu orada.
Tamam. Nasıl seviyorum.
Parmağına falan dolanır.
Ya da ya da ben bunu buradan takayım, o eski haline döndüreyim ben.
Hiç döndürme anneciğim.
Döndüreyim.
Yine çıkartacak.
Çok seviyor.
Çıkartacak ama.
<laughs> Ağzına alıyor sonra bırakıyor.
Ne yapsın? Ne oldu? Ne oldu annem? Ne oldu bebeğim?
Anne.
Kuzum söyle hayatım.
Sana bir kötü haber vereyim mi?
Ne oldu?
Bugün o yaptığımız o toka var ya.
Evet.
Onu Hakan'a vermiştim, kaybetmiş. Kaybetmiş.
Annem evin içinde bir yerdedir.
Evin içinde bir yerde ama kaybetmiş evin içinde.
Buluruz onu biz yarın.
Buluruz.
Yarın evimizi toplarken mutlaka bir yerden çıkar. Şimdi bir de var ya, akşam yatarken evin dağınıklığına baksan değil mi?
Evet. Sahurda böyle şey yapıyorum böyle. Ya, sahurda böyle şey yapıyor. Böyle bir sahura kalkıyoruz ya biz, içeriye girip yemek yiyoruz.
Hı hı. Evet.
O içeriye girip yemek yediğimizde ben sanıyorum ki akşam orayı topladık. Böyle bir baktığımda her yer dağılmış.
Evet anneciğim, akşam o kadar çok yoruluyoruz ki artık toplayacak mecalimiz dahi kalmıyor. Toplamadan bırakıyoruz o şekilde.
Annem de her gün topluyor.
Her gün topluyoruz. Ne yapalım? Hakan da açacak, biz toplayacağız. Hakan da açacak, biz toplayacağız. Bu bir süre böyle gidecek.
Sonra o, o da açacak, o da toplayacak.
Tabii ki de canım, büyüdüğü zaman kendi oyuncaklarını kendisi toplayacak artık.
Bir iki yaşına gelsin toplayacak artık kendisi. Zaten kutuyu açmaya başladı bile artık.
Çılgın gitarcı. Bak.
İpi kopmuş gitarcı.
Bak.
<laughs>
<laughs> Ay seni yesin annen ya. Dur İsmail, dur onu kaldırıyor, kafana gözüne gelir şimdi bak.
Ay. Gel Hakan, ben bunu düzelteyim, tamam.
Gördü. Ver. Ver bakayım ona bir.
Düzelteyim, daha güzel çalarsın.
Aman annem çalacağına diyor.
Arkasında bıraktı.
Ver onu sen, ver şimdi bak. Ver ver bak.
<laughs> Gıdı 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 gıdı.
Hadi kaçalım mı artık annem, akşam oldu. Sen, sen sonlandırmak ister misin her zamanki gibi?
Olur. İnşallah seyredip ve beğenerek seyrettiğiniz bir video olmuştur. Diğer videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.